En iyi erkek cansız erkek.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing.
Kestik. Tamamdır.
Ünlü yönetmenlerimizden Hülya Gezer hocamla beraberiz. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler.
Ee, hocam öncelikle yeni sezonunuz hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yeni bir işe başlıyorsunuz Yalancı ismiyle.
Evet.
Ee, nedir hocam, biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl bir dünya kurdunuz? İzleyici neler bekliyor?
Yalancı güzel bir iş gerçekten. İlgi çekici bir İngiliz dramasının uyarlaması. Dolayısıyla gizemli bir iş. İçinde işte bir tane bir e, cerrah bir adamla bir öğretmen e, kadın bir akşam yemeği yiyorlar ve sonrasında gelişen olayları anlatıyor.
Hı hı.
E, ben çok ilgisini çekeceğini düşünüyorum insanların.
Hocam şimdi herhalde hastane sahnesi için platodasınız.
Evet.
Ee, plato ile çalışmak nasıl? Ne dersiniz? Hani gerçeğe yakalayabiliyorlar mı platolar? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Vallahi hayat kurtarıyorlar demek isterim ilk önce.
Hı hı.
Çünkü gerçekten gerçek e, mekanlarda çalışmanın zorluklarını bilen herkes e, bu anlamda pilotaların rahatlığını bilir zaten.
Hı hı.
E, bence konforlu ve e, oldukça da keyifli e, olduğunu düşünüyorum. Çalışmak da zevkli pilotoda.
Çok teşekkür ederiz. Hocam ne zaman yayına girecek peki dizi, belli mi?
E, Eylül'de ama henüz yayın tarihi açıklanmadı.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar, bol reytingler inşallah.
Çok sağ olun.
Show T V'nin iddialı dizilerinden Yalancı'nın idari yapımcıları Uğur Hanım ve Itır Hanım'la beraberiz. E, merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. Çok mersi. Böyle heyecanlıyız, keyifliyiz.
Güzel. Yeni sezon hayırlı uğurlu olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Ee, değişik bir iş. Bizim için de çok yeni, heyecan verici.
Hı hı.
Çok başarılı olmuş bir format.
Platoculuk ciddi anlamda Türkiye'de gelişmeye de başladı.
Hı hı.
Bu içinde bulunduğunuz platoyu da sevdiniz mi? Neler <laughs> söylersiniz?
Evet, vallahi bu platodaki ikinci işimiz, hatta ilk işimizi de burada çektik.
İkinci işimiz.
O yüzden uğurlu geldi. <laughs> Umarım devamı da öyle gider. Platoculuk tabii ki, yani sokağa çıktığınız anda o kadar çok aksilikler oluyor ki platonun içinde her şey çok korunaklı, her şey kontrol altında.
Hı hı.
Ee, yaşayan bir atmosfer yarattığımız sürece platoların içinde biz, bizim için hayat kurtaran bir dünyası oluyor.
Hı hı.
O yüzden gelişme gitmek zorunda, mümkün olduğunca yatırım yapılmak zorunda diye inanıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Başarılar diliyoruz.
İnşallah.
İnşallah bol bol reyting olur.
İnşallah.
İnşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Çok mersi.